Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile beraberiz. Kuşlarımızı çıkardık. E, hava alsınlar, bunalmasınlar sıcakta. Çünkü bayağı bir sıcak arkadaşlar. Bir de göz sulanması var biliyorsunuz bazı yavrularımızda. Onlara ilaç takviyesi yapacağız arkadaşlar gözlerine. Hem de şöyle bir su koyduk, bir yıkansınlar, rahatlasınlar. Hemen koştur koştur toprak yemeye gidiyorlar tabi. Şurayı da açayım. Anormal bir sıcak var arkadaşlar. Öyle böyle değil. Gerçekten enteresan bir sıcak. Hayvanlar sıcaktan mahvoldular. Gerçi ağacın altında yuva pek etkilemiyor ama yine de bayağı bir sıcak var arkadaşlar. Şimdi göz damlası vereceğim onlara arkadaşlar. Bazılarını revir yapmıştım yavruların gözleri sulandığı için. Diğerleriyle aynı yere bırakmadım arkadaşlar. Biliyorsunuz yavrulara görmüş görmeyen arkadaşlar için tekrar göstereyim dedim. Bazılarını tek tek baktırıyorum arkadaşlar. Bazılarını çift çift baktırıyorum. Bakın tek tek, genelde tek tek baktırıyorum. Hadi kızım sen deyin. Evet, tek tek gözlerine baktıracağız arkadaşlar. Bir ilacımız var. Ben onu kullanıyorum. Çok da faydasını gördüm. O yüzden evet, gümüşümüzün diğer yavrusu arkadaşlar. Hadi gel. Çık oğlum sen de. Çık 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 çık. Biraz kanatlaştıralım. Uçurmuyoruz tabi arkadaşlar. Anormal bir sıcaktan dolayı kuşlarımızı uçurmuyoruz. Şimdi şöyle bir ilacımız var arkadaşlar. Aslında bu kuş için değil, insan için ama ben faydasını görüyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Eczanelerde de var. Bundan tedarik edebilirsiniz. Çok da pahalı bir ilaç değil. Buzdolabında saklıyorum ben. Ben şöyle yakından göstereyim size.
Bunu kullanabilirsiniz. Birazdan ben kullanacağım. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar kuşlarınızın gözlerine birer ikişer damla damlatabilirsiniz. Burun da burun içinde arkadaşlar bu hem. Hem burun, bakın yazıyor zaten. Hem burun hem göz temizliği için bunu kullanabilirsiniz. Burnuna damlatabilirsiniz. Hayvanlarınız için çok iyi faydasını görürsünüz arkadaşlar. Evet, burayı biçtikten sonra her yer tabi buğday oldu ister istemez. Şimdi otların arasında tane tane buğday arıyorlar arkadaşlar. Bunları yiyorlar. Bir altı yedi tane kuşumuzda göz sulanması var arkadaşlar. Dediğim gibi şunun birini alıyorsunuz buradan. Şöyle rahatça kopuyor. Şuradan çevirince hop koptu, görüyor musunuz? Bakın. Ondan sonra bunu kuşun gözüne damlatın arkadaşlar. Birer ve ikişer tane damlatın. Bunu yapabiliyorsanız her gün yapın. Aynı şekilde damlatın arkadaşlar. Ben birazdan içeri alacağım hepsini. Tabi sadece yavrularda var arkadaşlar. Yetişkinlerde yok. Onlar biraz daha dirençleri fazla olduğu için sulanma yapıyor. Genelde sulanmayı biliyorsunuz. Aşırı sıcak, toz, tozdan dolayı yapar. O yüzden çok fazla yazın yuvanızı temizlemeyin arkadaşlar. Kalsın öyle. Ya da kuşlarınızı alabiliyorsanız içeriye alın arkadaşlar. Dışarıya pardon. Ne var ne yok yavrularınızı ondan sonra temizleyip tekrar içeri alın. Ama tabii bizde yavru olduğu için böyle bir şansımız yok arkadaşlar. Mecbur temizlemiyoruz. Normalde bilen arkadaşlar bilir. Ben yuvamı çok pis tutan bir adam değilim. Ama bu ara dediğim gibi temizlemiyorum. Çünkü çok yavrumuz var Allah'a şükür. Hemen göz sulanması yapıyor. Tozdan, sıcaktan. Bol bol yuvanızı havalandırın arkadaşlar. Camı çerçevesi olmayan yuva varsa cam çerçeve açın. Ben ekstradan üç tane cam açtım arkadaşlar konteynere. Tabi çaprazlama yapın bunu da. Karşılıklı yapmayın. Ceyran yapar. Kuşlarınız hasta olur arkadaşlar.
Şimdi ben bir tanesini yakalayacağım. Size göstermeye çalışayım arkadaşlar nasıl olduğunu. Bilmeyen arkadaşlara göstereyim. Tabii şu an kamerayı, telefonu tutup hem de göstermek zor olacak. Ama deneyelim bakalım. Evet, bu şekilde zor olacak arkadaşlar. Neyse artık onu yani çok da tarif edecek bir şey yok arkadaşlar. Kuşunuzun gözüne ikişer damla, ikişer damla damlatın. Bunlar da yeni yavrularımız. Meraklılar uçmaya arkadaşlar. Evet, o da kalktı. Akşam serinde uçurmaya çalışıyoruz ama onda bile nem var arkadaşlar. Serin de olsa güneş de olmasa aşırı bir nem var. Kuşlar perişan oluyor. Tabii kıyamıyoruz uçurmaya. O yüzden bu bir hafta on gün havalar sıcak, sonra biraz serinler diye düşünüyoruz. Serinledikten sonra uçurmaya devam edeceğiz. Tabii sabah erken saatte de uçurmuyoruz. Çünkü atmaca olabiliyor. O da bir risk. O yüzden uçurmuyorum arkadaşlar. İşte tek aldıklarımız var. Onları arada salıyorum ama videoya çekmiyorum. Karınlarını doyursunlar. Damlaları vereceğiz arkadaşlar. Foluktaki yavrulara da vereceğiz. Mikrop kırıcıdır bu arkadaşlar. Mikrobu da alır, dağıtır. Tutmaz gözde. Burunda da aynı şekilde öyle arkadaşlar. Bunun tarihi iki bin yirminin birinci ayına kadar geçerli arkadaşlar. Normalde insanda da kullanılıyor. Zaten Kemal için almıştık bunu. Ama kuşlara da veriyorum ben arkadaşlar. Faydasını da gördüm. iki üç gündür veriyorum. Bazılarını şöyle hafif kaldırıyorum. Kanatları biraz açılsın diye. Çünkü hiç uçurmamak da olmuyor. Bunlar Arap yavrularımız. İsteyenler var arkadaşlar ama dediğim gibi fiyatını bulduğu zaman sahiplendireceğiz. Şimdilik bekletiyoruz arkadaşlar.
İçeri alalım. Çünkü tedaviye başlayacağız. Ben de dayanamıyorum. Hava çok sıcak çünkü. Evet arkadaşlar. Bu arada yardımlarını esirgemeyen arkadaşlara da buradan teşekkür ediyorum. Bazılarına da sitem ediyoruz tabi. Arıyorlar Özkan'ı. Abi şu kadar yardım etmek istiyorum diyorlar. Biz de arkadaşa söylüyoruz. Bak diyoruz bunlar bunlar böyle böyle sana destek olacaklar diyoruz. İnsanları umutlandırıyoruz, sevindiriyoruz. Ama sonra ortada bir şey yok. Hani buradan demek istediğim arkadaşlar, kimseye zorla bu arkadaşımıza yardım edin demiyoruz. Zorla kimseye bir şey de yaptırmıyoruz. Biz yapılan yardımlara karşılık veriyoruz. Kuş yolluyoruz, kuş veriyoruz isteyene. İsteyen kuş yolluyor. Onu nakite çevirip takdim ediyoruz. İsteyene biz buradan kuş veriyoruz yaptığı yardıma karşılık. Ama sadece yazışma olsun diye, konuşma olsun diye İşte abi biz şu kadar gönderdik, topluyoruz, gönderiyoruz abi. İşte hesap numarası ver abi. Tabii veriyorsun, ortada hiçbir şey yok. Dediğim gibi yani hiç böyle şeylere gerek yok arkadaşlar. Kimseden zorla bir şey istemiyoruz. Yardım eden arkadaşlara da buradan Allah razı olsun. Eder ediyor zaten. Yakında onunla alakalı da bir video çekeceğiz. O yardım ettiğimiz arkadaş da kendisi de teşekkür etmek istiyor bizzat. Kameranın karşısına geçip. Biz tabii ona pek sıcak bakmadık ama insanları böyle hani e, küçük duruma düşürme demeyeyim de farklı bir duruma düşürmemek için ben böyle bir şeye taraftar olmadım. Ama o arkadaş da abi sıkıntı yok Bülent, ben dedi kendim bizzat teşekkür etmek istiyorum. Tek tek isimleriyle beraber. Bizde tabii o arkadaşların isimleri mevcut. Biz de olur dedik kendisi istediği sürece. Bizim için sorun yok. Edebilir. Ama dediğim gibi tekrar burada kimse zorla bir şey yaptırmıyoruz. Bu arkadaşlardan ricam mesaj atıp da Özkan olsun, bana olsun. Abi biz yardım etmek istiyoruz diyorlar. Ortada bir şey yok. Biz de, biz de diyoruz bak bu kişiler yardım edecekmiş diyoruz. Biraz morali düzelsin, kendine toparlasın diye. Ama dediğim gibi ortada bir şey yok. O yüzden bu arkadaşlar o paraları kendilerine harcasınlar. Onlardan bir şey istediğimiz yok. Allah onlara daha çok versin inşallah.
Buradan tabii yardım eden arkadaşlarımız, her videoda ben teşekkür ediyorum onlara. Salih arkadaşımız var ta Amerika'dan. Elinden ne geldiyse yapıyor, yapmaya çalışıyor. Sağ olsun. Allah birine bin versin. Çok düzgün bir arkadaşımız. Buradan tabii Salih ve etrafındaki yardım eden arkadaşlara buradan tekrar teşekkür ediyorum. Barış kardeşim var. Elinden ne geldiyse yapmaya çalışıyor. Kumanya olsun, para olsun didiniyor. Buradan Barış'a da teşekkür ediyorum. Onunla da işte İstanbul'a gidince bir araya geleceğiz. Buradan tabii yine Seçkin kardeşim var. Seçkin kardeşim İstanbul'da biliyorsunuz Jolly Tur'un sahibi. Buradan da ona teşekkür ediyorum. Geçen gittiğimde bir araya geldik. Yani yüz yüze tanışma nasip oldu. O da çok düzgün bir kardeşimiz. Ondan da Allah razı olsun. Kimisi kuş veriyor, kimisi nakit olarak yardım ediyor. Buradan hepsine ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepsinden Allah razı olsun. Hadi bakalım içeriye. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım çünkü bayağı bir yavru var. Hepsinin bakımını yapmam gerekiyor. Gözlerine. O yüzden herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.